Hormatly ýazarlaýlarymy hilisine salam. Heart of the Magazine kanalyna hoş geldiniz. Heli Vikmejiklikler şu videoda. Habarlara geçmezden ozal kanalymyza abuna azilmagi we videomuza like basmagy atdan çykarma. Meşhur habar dünsi yürekleri parçalajy aýyplamadan ejir çek. Aktrisa Sıla Türkoğlu'nu sosyal medyada çaltaran televizyon programmadan soki beyanatları onu vanköyerlerini göz aç döktürdü. Türkoğlu'nu Halil İbrahim ve Hani gönüden göne akzaman, oa işaret eden sözleri geçmişteki çurlapikeçlige A Ç P görkezdi. Aş aktrisa soki intervularında şahsi durmuşu barada gürrü etmezligi makul bilse de, bu gezek dugularını dolandırıp bilmedi. Geljege apişmaga mümkinçilik bern vadalar var. Men şol vadalar bilen birinçe vaklap sujda galdim, deyip, Türkoglu sesi titredip A T'de. Aşaktaki sözler stüdyoda giska vaktik sessizlik döretdi. Olma çaga vada verdi. Biz arzu ettik, hatta atları hem pikir ettik, öne kabir adamlar. Öz vadalarini agramini göterip bilmerler. Deyip, ol tomaşaçıları çur tolgundırdı. Bu beyanatlardan so, gepak batlar. Bir vaktlar A D'ye Sıla Türkoglu bilen Y G'den baklanıştırılan aktör Halil İbrahim ve Hambara'da boldu. Olary gatnaşıkları hiç haçan anik tasdiklanmasa da, olary film sahnasındaki dostluğun has uli bir zada öjrülendigi barada kökten biri mayşişeye araptı. Vanköyerler şol bir vakti özünde palaştan garajlara, menili habarlara ve şua mezej sosyal medya azgılarına ünsi çekip, bu adlanlara hasseda yinam goştular. Sıla Türkoglu öz beyanat ya da bu lapikeçligi onun ili ütgedendigini açık düşündürdü. Men sön vaktim, gelecegi göz önünde tutup söyrin. Onu dovam etmegini isterin. Dibir vaktlap dovam ednin A Ş K L K D L. Emma kalkt beleki adam seni Ali Batırga bolmar. Yip, aktrisa göz açlarını saklap A T'de. Bu sözler arılışmagi. Birden D L'de, vakti geçmegi bilen artan gileligi neticesi digini görkez. Halil İbrahim ve Han henizem hiç ili düşündiriş vermedi. Dima.